Bağırıyorsun sen, sen neye bağırıyorsun? Neye bağırıyorsun? Neye? Neye, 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 neye?
Anam dur bir dakika.
Merhaba arkadaşlar.
Anam dur dur.
Ha, daralıyor lan.
Anam dur, anam dur, anam dur, anam dur.
Lan ne yapıyorsun oğlum?
Anam dur, anam dur.
Allah aşkına çekmeyin ya.
La doldur yavrum doldur.
Tamam tamam.
İnsan Fırat maşallah.
Lan doldurma, götür koy şunu.
İnsan aşıkına aşıkına çay doldururken utanmaz ya. Şey Fırat.
Bokunu çıkarmayalım da.
Fırat. Bir şey olmaz yavrum. Fırat. <laughs> Dol Allah'ın seversen doldur lan doldur.
Al.
Şerefsizler. Vay şerefsizler var ya. Vay şerefsizler var ya. Vay şerefsizler var. Sen de biliyordun oğlum. Sen de, sen de biliyordun değil mi? Sen de, sen de biliyordun değil mi? Lan şu bebe arkadaş yetti valla. Vallahi billahi şu bebe yetti ya. Yetti lan.
Ya yerde gerçeği var. Oraya bakmayın.
Daha önünden yanmadığı çayını ne aldın dua et yine.
Bu ne?
O gerçek onu atma.
O gerçek olan baba aman onu elleme. O gerçek olan hocam.
Dede.
Dedem de, ana. Dedem de avradını. Arkadaşlar, babamızın, dedemizin aklını uçurduk. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın, bay bay.
Bay bay.